Muğla köyceğizden herkese merhaba. Hayallerinizdeki yeri siz sahip etmeye geldim. Hayallerdeki diyorum ya, evet. Televizyonlarda ve dillerdeki burası neresi biliyor musunuz? Burası yuvarlakçay. Arada hiçbir engel yok. Yuvarlakçaya sıfır, sıfır, 500 metre arsa ve bu muhteşem şahane villa. 500 metre arsa. Tam müstakil, müstakil havuzlu. Büyük bir salon, büyük bir mutfak. Hele hele yatak odası var. 3 yatak odası, ebeveyn banyolu ve bu şekilde şahane bir villa. 16 milyon fiyatla satılık. Arsa parası saçma sapan yerdeki ikiz bitişik nizam villaların fiyatı Bugün ne kadar olduğunu kendiniz duyuyorsunuz, görüyorsunuz, bakıyorsunuz. Ve ben bu bahçeyi gösterdim ben size. Tekrar tamamını da göstermeye çalışacağım. Bambaşka bir enerji. Bambaşka bir ambiyans. Müthiş kuz sesleri içinde. Yuvarlak çayı da kenarında sıfır bir yer sahibi olmak istiyorum diyorsanız. Hatta hatta bu kamalyayı da bizim villa sahibimiz yapmış ve bu yeri ben sizi komşu yapmaya geldim. Bu ağaçlar ilaç deposu, enerji deposu. Müthiş böyle bir su. Buz gibi. Bu su yazın da akıyor. yazın da akıyor bu su. Devamlı. Yuvarlakçayı biliyorsunuz zaten. Bakın bu yerden de villamız tam karşıda. Karşıda. Yuvarlakçaya sıfır bu şahane villayı alan kazanır bir daha bu yerler asla böyle denk gelmez ve kısmet olmaz. Paralar bulunur, yerler bulunur ama böyle bir yer bulunmaz. Ön tarafı gördük ama en önemlisi Cuvala Çayı da gördük. Konum olaraktan Dalyan'a 20 dakika. İz Tuzu plajına 25 dakikada bütün koylara, kaplıcalara en fazla yarım saat mesafede bu şahane villa. Doğa var. Denizler yakın. En önemlisi suya yakın ve bu şekilde muhteşem, şahane bir villa. İçini gördüğünüzde hayran kalacağınız bir villa. Artık 16 milyona bitişik Nizam villalar. Konum itibariyle villanın, villanın da yapım ve mimarisi itibariyle burası kelepir. Böyle bir veranda alanı Verandaların üzerine burayı da Bodrum Çadırı'ndan böyle bir kapattık mı, harika yani şu ambiyans. Böyle bir, ale, derme çarpma barbekü değil. Önemli olan ağız tadı. Ama böyle bir villa içinde insanın ağzının tadı da gelir. Lezzeti de olur, huzur da olur, mutluluk da olur. Her şey olur. Çünkü buranın enerjisi, havası, iklimi, güzelliği, doğası insanı aşık eder. Aşk da güzellik yaratır. insanın ömrünü uzatır. Girişimizin sol tarafında komple böyle bir beste yerimiz, portmantomuz, lavabomuz, hane böyle genişlik büyüklükte bir mutfağımız. Böyle bir mutfak. Tek kelime. Bu yeri gördüğünüzde aşk olabileceğiniz, aşkınızı tekrar tazelenecek güzellikler getirecek size ben bir villa tanıtmaya çalışıyorum. Genişlik, ferahlık, aydınlık, rahatlık görüyorsunuz. Nereden nereye? İşçilik. Ya her şeyinden mükemmel. İçinde klimaları, televizyonları her odasında mevcut. Bu şekilde böyle derme çatma değil, saçma sapan değil. Gerçek böyle şahane bir şöminesi. Söze gerek var mı bilmiyorum. Böyle bir kuş seslerini duyuyorsunuz değil mi? Kuş sesleri içinde dışarıdaki sütünüzü, etinizi organik bu yerde de balığınızı, etinizi, istersen patlıcanınızı, biberinizi yani barbeküsü de öyle saçma söyledim zaten. ama yani tekrar tekrar etmeye gerek yok. İnsanın ömrü uzar. Bu doğal, bu organik yerde insanın ömrü uzar. Şiş bir şey olması dahi konum itibarıyla yuvarlak çaya 30-40 metre mesafe. 500 metre arsa bu şahane genişlikte bir villa ve bu şekilde bir mutfak. Biz çok yerler tanıttık, çok yerler gösterdik. Ama burası beni büyüledi. Büyüledi yani burası büyüledi. Bu bölge hele hele bakın tekrar ediyorum bu bölge Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Dalyan bu bölgeler insanı farklı bir enerji veriyor. Üst katta da bizim 3 yatak odamız. Bir üst kata çıktık. Işıklandırmalar tabii ki şu anda elektrikler olmadığı için. Bakın odaların genişliğini. Bu en küçük oda. Bu en küçük yatak odası. En küçük yatak odası. Sanki iki tane yatak var. Arada ne kadar daha boşluk var. Dolapları farıncaya kadar kapılar, kalitesi, her şeysi zaten söylemeye gerek yok. Her şey mükemmel. Her şey mükemmel. Bu şekilde eşyalı, eşyalı ve bu yerden de yuvarlak 30-40 metre mesafede. Böyle bir konumda her odasında kliması mevcut. Bir villa tanıtmaya çalışıyorum ben sizlere. Bu yatak odası yani o kadar büyük, geniş, ferah ki elektrikleri açmadık. Elektrikler yok. Bir de elektrikler de olmuş olsa tabii daha farklı gösterirdi. Duşakabin çok geniş, büyük. Ve böyle bir... Harika ya. Tek kelime yani Tek kelime. Mükemmel yani. Her şey işçilik. Öyle bir işçilik yani insanı büyülüyor. Tabii ki içinde yaşayan olmadığı için ufak tefek şöyle bir bakım, temizlik yapılacak zaten. Temizlikçimiz de birkaç gün içinde temizleyeceğini ve teslim edeceğini söyledi. Bu da bizim üst kattaki ortak kullanımlı. Öbürki zaten ebeveyn banyoydu. Bakar mısınız şimdi? Neredenler? Bir boydan bir boya böyle bir lavabo, WC, banyo. Ve bu şekilde ve böyle... balkon. Hayallerinizdeki villa tanıtma çalıştım. Üstelik çok bir fiyata değil. İkiz villa fiyatını ben size görüyorsunuz yuvarlak çay, doğal, doğa içinde yaşayabileceğiniz en uygun fiyata ve en güzel villayı ben size tanıtmaya çalıştım. Ün aldı gayrimenkul. Yaparsa, satarsa, size bulursa en güzelini, en uygununu ve en iyisini bulur. Saygılarımla. Remziyeni aldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman böyle size güzel fırsatlar tanıttım ve sunmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcaktan kalın. Böyle güzel yerlerde kalın.